Bu yıl ikincisi düzenlenen ArtContact İstanbul Çağdaş Sanat Fuarı'nda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu yanında. Kendisinden fuarla ilgili görüşleri alacağım. Evet efendim, hoş geldiniz. Fuarla ilgili görüşlerinizi almak istiyoruz sizden.
E, çok etkileyici. E, aslında e, geçen yılda e, burada gezinti yaparken e, her stand aslında beni hem çok morallendirdi, hem çok güçlendirdi, hem de böyle bir e, fuara ev sahipliği yapmaktan da büyük bir gurur duyduk. E, sanat toplumun belki de en sıkıştığı anlarda e, nefes aldıran, soluklandıran ve geleceğe dair umutlandıran bir alan. Yani sanatın olmadığı yerde e, toplumun eğer problemi varsa, sıkıntı yaşıyorsa aslında bunun daha büyümesi, daha büyük sorunlara e, ulaşması mümkün. Ama eğer o toplumun ruhunda e, sanat varsa bu açılımlar soluklandırır, düşündürür, buluşturur, birleştirir. E, bu manada bu zenginliği görmek aslında toplumumuz adına e, benim için çok büyük bir umut kaynağı. Ben sanatı biraz da böyle toplumsal ve sosyolojik açıdan yorumluyorum. E, bu e, art kontaktı İstanbul'a kazandıran Bilgin Bey'e de ben yürekten teşekkürler. E, çok kaliteli, çok e, nitelikli bir e, buluşma sahası oldu. E, bizim e, belki de e, Yeni Kapı'nın e, bu alanının e, en e, itibarlı, en e, böyle buradaki süreci yukarıya taşıyan e, etkinliklerinden bir tanesi haline geldi. Bu geleneksel olmasını, yıllar boyu burada devam etmesini, daha da güçlenmesini ki uluslararası e, içinde e, nüansları zaten var. Belki de ileride daha güçlü bir bu coğrafyanın bir buluşma e, fuarına dönüşmesini diliyorum. E, ben de bu sene biraz kısıtlı geziyorum ama e, seneye mutlaka böyle uzun bir zaman dilimimi ayırmayı isterim. Zira şu an e, gözüm, e, gönlüm burada ama başka etkinliklerim var. Onlara ayrılmak durumunda kaldığım için de e, üzüntülüyüm. E, başarılar dilerim bütün e, emeği geçenlere, sanatçılara, galerilere e, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdığınız için, burada olduğunuz için.
Estağfurullah.
Sanatın, medeniyetin ileriye taşınmasında biz aslında, ben de bir Avcılarlı olarak Beylikdüzü'nde önce bir temel oluşturdunuz. Şimdi bunu İstanbul'a taşıyorsunuz.
İnşallah.
Sanata bu kadar önem vermeniz bizler için, gençlik için çok kıymetli.
Çok çok teşekkür ederim.
Kendim adıma ve Türk gençliği adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Ne mutlu. Ne mutlu. Aynı düşüncede olmak hele hele gençlere daha da sevindirici. Başarılar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.